Elif Sinem. Aa, bu Elif'in sesi de çıkmıyor. Ne yapıyor yine? Film seyredecektik. Elif. Hadi aç film seyredelim Elif Sinem. Bu ne Elif Sinem, bu ne?
Joker.
Joker'i mi seyredeceğiz Elif? Bu nasıl bir şey böyle, palyaço desem palyaçoya benzemiyor. Adam desem böyle normal takım elbiseli. Ne anlıyorsun anneciğim böyle değişik şeylerden? Bir geliyorum tenge çocukla dans ediyor. Bir geliyorum karton Rabbit'ı çağırdım diyor. Bir geliyorum anne diyor ben diyor hırsız videolarına baktım diyor. Bir geliyorum değişik bir şeyler bir şeyler. Elif bu Joker nereden çıktı anneciğim ya? Sen sabah telefonda da bir şeyler yazışıyordun. Bu Joker de çıktığına göre kesin bununla ilgili bir mevzu var değil mi yine sitedeki arkadaşlarınla birlikte?
Evet. Anne biliyor musun sitede Joker geçiyormuş, geziyormuş. Ben de merak edip açtım.
Sitede Joker mi geziyormuş?
Evet arkadaşlarım onu dedi, bizim eve falan girdi.
Yok kızım, böyle bir şey olabilir mi? Bu sadece bir film karakteri. Aa, yine sizin hayal dünyanız var ya, size inanamıyorum. Bak Elif Sinem, baban da dedengile gitti zaten. Lütfen doğru düzgün bir film aç. Fırsat bu fırsat, baban yok, kumandayı elimizden alan yok. Lütfen ya ver şu kumandayı, ben açacağım doğru düzgün bir şey ya.
Anne sen inanmıyorsun ama var.
Yok öyle bir şey Elif.
Anne bir sesler geliyor, Joker'in sesi gibi.
Yok anneciğim ne sesi ya? Baksana Bücür orada, Bücür ses. Aa, Bücür nereye bakıyor ya? Bücür ne oluyor, sen niye öyle duruyorsun? Bücür. Elif, Bücür bir sesler sezmiş. Baksana bu tarafa bakıyor. Ha, Elif buranın kapısı açık. Kış bahçesinin kapısını kim açık bıraktı? Şuna bak, kapat çabuk, kitle çabuk orayı. Eyvah. Var mı kimsecikler? Kimseler yok değil mi? Kitle anneciğim. Sonunda Elif Sinem'in evine geldim. Ay acaba Elif Sinem'in odasında neler var? Kesin çok güzel şeyler vardır. Tableti, telefonu, renkli kalemleri hepsini alacağım.
Anne arkandan biri geçti.
Kızım korkutma. Kızım korkutma beni. Ne arkamda Bücür var.
Odama gitti.
Elif gel buraya, sen nereye gidiyorsun?
Anne Joker burada.
Kızım saçmalama, ne Joker'i ya Elif. Bak ya bak yine bana şaka yapıyor, kışkırtma bir şeyler yapıyor. Bak ya koltuğun arkasına saklanıyor şimdi de. Elif. Aa Elif. Aa, Bücür de oraya bakıyor. Bücür orada kim var? Bücür. Oğlum git baksana, korusana bizi küçük aslan. Bakayım orada kim var? Gerçekten birileri mi var ya? <gasps> Işık açıldı. Elif Sinem doğru söylüyor galiba. Neyse kapıyı hemen kilitleyelim Elif. Eyvah eyvah. Görüyor musun? Kızım bu Joker kim? Çıksana anlatsana bana. Ayakların görünüyor şaşkın. Gel buraya, kapıyı kilitledim, çıkabilirsin. Bu Joker de kim? Nerede bu kızın odası ya? Yukarılarda bir yerdedir kesin. Acaba yukarıda mı? Yok yok yukarıda değildir kesin. Şu oda olabilir. Bakalım bu oda. Bu oda Egemen'in odası. Burası olmaz.
Bakalım bakalım. Aa, burası pespembe bir oda. Burası kesin Elif'in. Elif Sinem'in odası çok renkliymiş. Bakalım neler var. Aa, telefonun kılıfı var. Telefon yok ya. Elbiseleri hemen dağıtalım şuralara bakalım burada. Yok ya. Burada da kıymetli bir şeyler yok. Ay burası güzelmiş. Tamam bir de böyle bakalım. Burada da kıyafetleri var. Ay biraz dağıttım ya. Annesi çok kızacak kesin. İşte Elif'in çantası burada. Bunu alalım içine dolduralım. O yatağı da pek rahatmış ya. Ne güzelmiş bu yatak böyle. Bir gün gelsem de burada ben kalsam. O Antalya'ya gidince gelir burada kalırım. O şu çantayı da koyalım. Çantanın içine çanta. Güzel oldu. Bakalım başka neler var. Ya bu telefon kılıfını da alalım. Şu kalemleri de alalım. Tamamdır. Başka? Oo, bu ne ya? Ay, ben ne olmuşum böyle ya? Ay, korktum biraz. Oo, neyse. Aşağı inelim. Kesin telefonlar aşağıdadır. Hadi babasının odasına girelim. Bakalım babasının odası. Ay burası kilitli ya, açılmıyor. Kilitlemişler. Kesin o telefonlar, tabletler, bilgisayarlar içeridedir. Neyse aşağı inelim bakalım. Elif'i de görmüş olurum hem. Şimdi sıra geldi Elif Sinem ve annesinin telefonunu bulmaya. Şu çantanın içini doldurmadan bir yere gitmeyeceğim ben. Bücür sen gel, seni koyayım çantaya. Ay bu ısırıyor ya. Ay bu nasıl ısırıyor ya? Hadi bir de Bücür. Elif kapıyı kilitledim anneciğim, çıkabilirsin. Merdivenlerden sesler geliyor. Senin odana çıktı galiba. Aa Elif orada bak. Joker burada. Elif kapı kilitledim anneciğim, içeriye giremez. Kitle anneciğim. Kitle kitle, buraya gel.
Anne kilitlenmiyor kapı. Koltuğun arkasına.
Elif ya ben kilitlemiştim, açıyor galiba. Elif saklan çabuk oraya. Ben de buraya saklanıyorum. Elif yanıma gel. Yanıma gel. Elif burada dur, tamam mı? Ne yapıyorsun? Kaydan mı alıyorsun? Eyvah Elif galiba giriyor kapıdan içeri. Kızım çekme videoya, çekme. Elif senin dev biberonunu aldı. Ay kendini gördü bu. Oo beni açmışlar, ne kadar güzel. Aferin kız, beni iyi takip ediyor. Elif tarağını aldı, şimdi saçını sarıyor. Yeşil yeşil saçları var, gördün mü ya? Çok komik görünüyor. Dur anneciğim çıkma. Çıkma, gel buraya, saklan saklan saklan. Benim telefonum nerede? Elif saklan anneciğim, nereye çıkıyorsun? Elif telefonum nerede anneciğim? Babanı aramamız lazım. Polisi aramamız lazım.
Şarjı bitti.
Telefonum sende miydi? Bak Bücür de geldi buraya saklandı. Bakalım bu ne arıyor Elif? <gasps> Telefonumuzu bulamıyor. Telefon bizde çünkü. Bakalım ne arıyor Elif? Kızım o elindeki çanta senin değil mi? Senin çantan almış. Dur Bücür çıktı bak, görüyor musun? Bücür çabuk buraya gel, seni alacak yoksa. Bücür, Elif Bücür'ü kaçıracak. Joker dursana. Elif otur anneciğim, görecek. Elif Bücür'ü kaçıracak galiba, bir şey yapmamız lazım. Baksana çantaya sokmaya çalışıyor. Korkuyor da dokunamıyor da, şaşkın. Bakalım Bücür'ü alabilecek mi? Bücür, Bücür saldır ona, ısır Bücür. Elif ne yapıyorsun? Sen bir yakalayacaksın yoksa Joker'i. Elif sakın Elif. Eyvah Elif. Elif dedim. Yakaladı Joker'i. Elif ne yapıyorsun? Ay sırtına çıktı bir de, bak şaşkın yaptığına bak. Anneciğim aç maskesi, Joker'in kimmiş bakalım. Dur bakalım bakalım kimmiş bu? Aa Elif babammış bu.
Murat, Joker sen miydin sitede gezen Joker?
Ya size kışkırtma yapayım dedim. Beni hemen yakaladınız siz de ya.
Bak ya, çantasını almış, içine neler koy. Çantanın içine çanta mı koydun şaşkın? Ay Bücür'den de nasıl korktun?
Telefonunuz neredeydi? 2 saattir aradım. Elimi ısırıyor beni bilmedim.
Telefon yanımızdaydı. Bak burada telefon. Bücür de seni ısırdı durdu. Bak görüyor musun ne kadar güvenilir bir kedi. Yabancıları ısırıyor, eve sokmuyor.
Bak.
Bak telefon da buradaydı.
Anne videolar.
Bücür çantaya mı koydun anneciğim? Bücür de içeriye girmeye ne kadar da hevesli. Bücür çok seviyor böyle çantalara girmeyi, poşetlere girmeyi, değil mi Bücür? Bücür bak hırsız seni böyle çantayla alır götürür.
Okula böyle götüreyim.
Elif dur aç anneciğim, havasız kalır. Murat ya niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Aşk olsun ama, değil mi Elif Sinem? Baban da bize kışkırtma yapacağım diye joker olmuş. Nereden buldun bu maskeyi? Şuna bakayım. Ay palyaçoya benziyor. Çok tuhafmış, Allah Allah. Murat böyle şakalar yapma bize lütfen ya. Değil mi Elif Sinem? Al anneciğim çantanda Bücür'ü de. Hadi bakayım gidiyor. Bücür içinde mi duracak? Murat Bücür içinde duruyor. Şunun yatışına baksana, gel gel. Bücür'ün yatışına bak. Bücür.
Yüce.
Oğlum babayı ısırdın mı annem seni? O babaymış. Bak şimdi sana tepki vermiyor. Gördün mü Murat seni tanıyınca tepki vermiyor.
Evet.
Elif odana götürüyorsun. Hadi gidelim Elif, Aysuncuğuma böyle gidelim gel.
Yo böyle. Böyle okula.
Koy seni yerim ben tatlılığını ya.
Hadi görüşürüz artık.
Görüşürüz Bücür. Bücür nasıl mutlu bakar mısınız arkadaşlar? Ay seni yerim ben. Danasın sen. Çok komik görünüyor Elif.
Çok ağır ama.
Çok ağır değil mi? Çünkü tostos oldu. Kocaman tosbağa oldu o.
Böyle severim okulu.
Koku patilerine bak. Hadi Elif'ciğim gidiyoruz. Baban da cezalı. Biz gezmeye gidiyoruz. Sen evde duruyorsun Elif. Elif hadi gidiyoruz anneciğim.